Selamünaleyküm.
السلام عليكم.
Esselamu Aleyküm.
أنا من ألمانيا.
İtalya.
Deutschland.
Selamünaleyküm.
Yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın yaşadığı ülkeler ve sosyal çevrelerle yeni neslin kültürel köklerinden beslenerek geleceklerinin inşa edilmesi yolunda yeni bir dönem başlamıştır. Geçen 50 yıllık süreçte bulunduğu toplumda kendisini ekonomik olarak var etme çabası içinde olan insanımız artık nicelik olarak da var olmanın ve toplumun geleceğini oluşturma çabası içerisine girmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı bu sürece katkı sağlamak amacıyla Uluslararası İlahiyat Programı'nı başlatmıştır. Programın amacı Avrupa başta olmak üzere Amerika ve Avustralya gibi vatandaşlarımızın yaşadığı bölgelerde lise öğrenimini tamamlamış öğrencilerin Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinde lisans düzeyinde dini yüksek öğrenim imkanı sağlamaktır.
Bu Uluslararası İlahiyat Programı benim düşünceme göre çok önemli bir program, çok önemli bir çalışma. Çünkü Avrupa'da birçok Türk vatandaşı var. Oradaki insanların dini konularda sağlıklı bir şekilde bilgilenmesi için bunun çok faydalı olacağına, çok hayırlı sonuçlar oluşturacağına inanıyorum. Çünkü Uluslararası İlahiyat öğrencileri hem kendi yaşadıkları toplumu iyi tanıyorlar, hem de bu ülkeden gerekli bilgileri almış olarak oraya gidecekleri için çok etkili olacaklarına inanıyorum. Aynı zamanda bulundukları ülkenin de diline hakim oldukları için yine çok ciddi bir avantajları olduğunu düşünüyorum. Onun için hayırlı olacağını, güzel olacağına inanıyorum.
Selamünaleyküm. Mi chiamo Kübra Suzeri, vengo da Italia, studio ad Ankara e studio teologia islamica.
Merhaba, ben Yasin Kocadağ. Ik kom vanuit Nederland. Ben in Winschoten geboren. Ik studeer al 3 jaartjes hier in Ankara. En waarom ik hier ben gekomen is omdat ik een imam wil worden. En inshallah dat wil ik ook gaan bereiken over 2 jaartjes. Dan ben ik afgestudeerd van Ankara İlahiyat.
Assalamu alaikum, mein Name ist Rabia Çanakçı, ich komme aus Deutschland und bin 22 Jahre alt. Zurzeit studiere ich an der Ankara Universität internationale islamische Theologie.
My name is Ömer Faruk Sevgi. I'm from Australia. This is my second year. So far it's going really, really good. I'm thankful for coming here. Hopefully by the end of this program, I'm hoping to become an English Islamic teacher over in Australia. And let's see, I've still got another 3 years ahead of me. And hopefully I'll finish it successfully and I'll move on from there.
السلام عليكم، اسمي عاصمان، أنا من ألمانيا وأدرس في كلية إلهيات في جامعة أنقرة.
Böylece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın içinde yaşadıkları topluma uyum sağlaması, İslam'ın ahlak eksenli dindarlık anlayışını ve ülkemizin farklı din ve kültürleri birlikte yaşatma tecrübesini aktarabilen yetenekli, liyakatli ve temsil gücü yüksek gençlerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. 2006 yılında 18 öğrenciyle başlatılan, günümüzde ise 14 farklı ülkeden 475 öğrencinin devam ettiği ve 112 öğrencinin de şimdiye kadar mezun olduğu bir programdan bahsetmenin gururunu yaşamaktayız.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu an Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi önünde Beşevler'de bulunuyoruz. Yanımda Osman Akıntürk, Uluslararası İlahiyatçılar Kulübü Başkanı, aynı zamanda Uluslararası İlahiyat öğrencisi kendileri. Uluslararası İlahiyat hakkında, Uluslararası İlahiyat Projesi hakkında bize bir bilgi verir misiniz? Nedir?
Uluslararası İlahiyat 2006 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından organize edilen, başlatılan bir projedir. Genel olarak yarım asırdan beri yurt dışında yaşayan, Avustralya'da, Almanya'da, Hollanda, Belçika, Fransa, Amerika gibi ülkelerde yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza yönelik bir programdır. Şu an Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da, Samsun'da ve Konya'da eğitim verilmektedir. Gurbette yaşayan vatandaşlarımız da Allah'la kul arasında, insanlarla Allah arasında olan engelleri ortadan kaldırmak diyelim.
Salam alaikum, bonjour, je m'appelle Sheikh Islam Douanay, je viens de France, de Strasbourg, j'ai 26 ans et j'étudie à Ankara en faculté de théologie. Merci.
Evet, ben Yakup Ayar, Almanya'nın Wülfrath şehrinden katılıyorum. Benim de buraya geliş sebeplerimde en büyük faktör olan, en büyük etken diyebileceğim şudur. Dinimizin, diyanetimizin ve milli değerlerimizin unutmamamız gerekiyor. Bizim amacımız burada eğitimi menbaında öğrenip en güzel şekilde gidip oradaki öncelikle ailemize, çevremize, yakın dostlarımıza ve tüm toplumumuza faydalı olabilmektir.
Arkadaşlar şimdi siz din alanında çalışan insanlar olarak gittiğiniz ülkede, gittiğiniz toplumda çok önemli bir role sahipsiniz. Çünkü orada sadece sizin bilgileriniz yeterli olmayacak. Aynı zamanda sizin yaşantınız da insanların gözetimi altında olacak. Yani onlar sizi gözleyecekler, sizi takip edecekler, sizin yaptıklarınızı, ettiklerinizi, sizi örnek alacaklar. Sadece kendi alanınızda değil, birçok alanda genel kültür sahibi, bulunduğu toplumda bir ağırlığı olan insanlar olarak, örnek insanlar olarak bulunmanız gerekiyor. Sizin yaptığınız herhangi bir şey birçok insanın İslam'a ısınmasına veya İslam'dan soğumasına sebep olabilir.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekat. Ben Yaşar, Hamburg bölgesinden geliyorum. Alman toplumuna hitap edebilmek, İslamiyet'i güzel bir şekilde tanıtabilmek amacıyla Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne, Uluslararası İlahiyat Fakültesi bölümüne geldim. Bizim
Uluslararası İlahiyat Programı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın girişimiyle başlatılmış ve desteğiyle sürdürülmektedir. Ayrıca Türkiye Diyanet Vakfı yaptığı maddi yardımlar ve sağladığı destekle bu programın yürütülmesinde vazgeçilmez bir paydaş konumundadır. Ankara Üniversitesi Uluslararası İlahiyatçılar Kulübü'nün çalışmalarıyla bu program ayrı bir güzellik kazanmaktadır.